Çin'in yayılma politikası devam ediyor. Devlet Başkanı Xi Jinping, Taliban'ın atadığı Afgan Büyükelçisi'nin güven mektubunu kabul etti. Bu, Çin'in Taliban yönetimini tanıyan ilk büyük ülke olduğu anlamına geliyor. Çin, Afganistan'a 200 milyon yuan değerinde acil insani yardım gönderdi. Ayrıca Çin firmaları Afganistan'da madencilik ve inşaat projeleri için görüşmelere başladı. Özellikle Afganistan'ın zengin lityum rezervleri Çin için büyük bir cazibe merkezi olarak öne çıkıyor. Çin'in Afganistan'daki varlığı ekonomik çıkarlarının yanı sıra sınır güvenliğini arttırma gibi stratejik hedefler de içeriyor. Kuşak ve Yol girişimi kapsamında Afganistan'daki altyapı projelerine yatırım yaparak bölgedeki etkisini arttırmayı hedefleyen Çin, Taliban'ı ekonomik olarak bağımlı hale getirmeyi planlıyor. Diğer büyük ülkeler ise Taliban yönetimini resmi olarak tanımaktan kaçınıyor. Tayvan yıllık Han Kuang tatbikatlarına başlayarak bir Çin saldırısını püskürtmeyi simüle ediyor. Bu tatbikatlar kapsamlı gece manevraları ve komuta iletişim kesintileri gibi senaryoları içeriyor. Çin, Tayvan'ı kendi toprağı olarak görüyor ve ada çevresinde askeri tatbikatlar yapıyor. Tayvan'ın bu adımı savunma yeteneklerini güçlendirme ve olası bir Çin saldırısına hazırlık amacı taşıyor. Tatbikatlar sırasında büyük şehirlerde füze saldırısı simülasyonları yapılacak ve sivil savunma önlemleri test edilecek. Çin menşeli e-ticaret devi Trendyol'a Türkiye'de yeni bir düzenleme ile yaklaşık 70 milyar liralık vergi avantajı sağlanacağı iddia ediliyor. Bu düzenleme e-ticaret yasasında yapılacak değişikliklerle Trendyol'un ödemesi gereken milyarlarca liralık lisans ücretinin silinmesini içeriyor. Bu gelişme Çinli firmalara sağlanan vergi imtiyazlarının devamı olarak görülüyor. Vatandaşlarsa ekonomik krizle boğuşurken bu kadar büyük bir vergi gelirinden neden vazgeçildiği konusunda endişe taşıyor. Tesla X ve SpaceX CEO'su Elon Musk, ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris'i desteklediği için George Soros ve oğluyla alay etti. George Soros'un oğlu Alex Soros, Harris'i desteklediğini ve onu Donald Trump'ı yenmek için en iyi şans olarak nitelendirdi. Musk, bir sonraki kuklanın kim olacağı konusunda herkesi merakta bırakmadığı için Alexander Soros'a teşekkür etmek istiyorum şeklinde alaycı bir yanıt verdi. Bu olay George Soros'un 2022 ara seçimlerinde demokrat adaylara büyük miktarlarda bağış yapmasının ardından geldi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba, Pekin'de Çin'in Rusya-Ukrayna savaşındaki arabuluculuk rolünü görüşmek üzere temaslarda bulunacak. Ziyaret, Çin'in barış görüşmelerinde aktif bir rol üstlenme hedefini ve küresel politikadaki etkisini arttırma çabasını içeriyor. Doğu Türkistan'daki Uygur baskıları ve Çin'in ekonomik çıkarları Pekin'in bu diplomatik hamlesinin ardındaki stratejik nedenler arasında yer alıyor.
ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris, Başkan Joe Biden'ın çekilme kararı sonrası ilk kez konuştu. Harris, Biden'a minnettar olduğunu ifade etti. Biden'a övgüler düzen Harris, Biden'ın bir dönem başkanlığındaki başarı mirası, iki dönem görev yapan çoğu başkanın mirasını şimdiden geride bıraktı ifadesini kullandı. Başkan Joe Biden, 5 Kasım'da gerçekleştirilecek başkanlık seçimleri için adaylıktan çekildiğini duyurmuş, yerine geçecek isim olarak da yardımcısı Kamala Harris'e işaret ederek desteğini belirtmişti.